Kentsel dönüşümü özellikle arkadaşlarıma söyledim. Mahalle aralarına gireceğiz. Sokak sokak insanlarımızı o sakat evlerden kurtaracağız demiştim. Bugün o hedefe beraberce yürüyoruz. Eyüpsultan Yeşilpınar evleri de işte bu sürecin örnek çalışmalarından bir tanesidir. Kentsel dönüşüm örneğidir ama sadece bir kentsel dönüşüm örneği değildir. Aynı zamanda aslında sürece bakış, insana bakış, iş yapma biçimi, şeffaflık, erdemli davranış, ahlaklı davranış açısından bir zihniyet dönüşümünün de örneğidir. Dolayısıyla İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetimi olarak Kiptaş'la birlikte özellikle temelini attığımız her işte böyle davrandık. Bu iş onlardan çok özel bir tanesi. Burada tam 664 konut, 14 iş yeri var. Bugün de özellikle hak sahiplerinin ağırlıklı olduğu 155 dairelik birinci etabını teslim etmenin gururunu yaşıyorum. Bakanlar Kurulu tarafından riskli ilan edilen bu alanda aslında biz tam 50 yıllık sorunu çözüyoruz. Kiptaş'ın yeni yönetiminin işte bu gayretli tutumuyla bu sonuca evrildi. Çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Burada yaptığımız tek şey doğrulardan taviz vermemek. Gerçekten hakkı ve hukuku koruyarak insanlarımızı güzel, pırıl pırıl, dayanıklı evlerine kavuşturma kararlılığı. Çok kısa sürede özellikle 192 bağımsız birim ve 159 hak sahibiyle uzlaşma sağlandığını yakından takip etmiştim, biliyorum. 18 ay içerisinde tüm engellemelere rağmen sorunlar çözüldü ve Eyüpsultan Yeşilpınar evlerinin o dönemde temeli atıldı. Ve özellikle inşaatın başlamasıyla birlikte yine ne yazık ki engelleme ile ilgili çalışmalar az önce genel müdürümüzün de ifade ettiği gibi siyasi saiklerle müdahaleler devam etti. Ve ne yazık ki söyledi, tam 6 ay burada inşaatlar durdurularak aslında zamanımızdan çalındı. Bugün sizlerin evini teslim ettiğimiz gibi buranın büyük bir kısmını da teslim edebilirdik. Ama bütün bunlara rağmen Ve özellikle ekonomik zorluklara rağmen maliyetlerin neredeyse 1'e 3 arttığı bir ortamda insanların ceplerini koruyarak onları özellikle bu artışlardan minimum, hatta hiç etkilenmemelerini sağlayarak bir süreç yönetildi. Bu şeffaf ve ahlaklı süreç sonucunda işte bugüne gelindi. Dolayısıyla bizimle sağduyulu hareket eden bütün hak sahiplerimize, Kiptaş'taki çalışma arkadaşlarıma, buradaki yüklenici firmamıza ve onun kıymetli emekçilerine yürekten teşekkür ediyorum.